Mısır'dan Malta'ya yüklü miktarda dizel yakıt taşıyan gemi Tunus açıklarında battı. Gemide Türk mürettebatın bulunduğu ve durumlarının şu anda iyi olduğu açıklandı. Tunuslu yetkililer, olası bir çevre felaketi için uyarılarda bulundu. Mısır'dan Malta'ya yüklü miktarda dizel yakıt taşıyan gemi Tunus'un Gabes kenti limanı yakınlarında battı. Gemide Türk ve Azerbaycan vatandaşı yedi mürettebatın bulunduğu açıklandı. Azerbaycan merkezli News, Az'ın haberine göre, batan gemide bulunan mürettebatın kurtarıldığı belirtildi. Yaralıların tedavisinin Gabes Hastanesi'nde sürdüğü kaydedildi. Yetkililer geminin bu sabah battığını doğrularken, şu an için herhangi bir sızıntı yok. Afet Önleme Komitesi toplanıp alınacak önlemleri konuşacak, açıklamasında bulundu. Ekvator Ginesi'nden takip edilen geminin, gövdeye su sızmaya başlamasının ardından batmaya başladığı kaydedildi. Çevre Bakanlığı, geminin durumunun endişe verici olduğunu ve bir felaketi önlemek için acil bir ulusal müdahale planı uygulamaya koyduğunu söyledi.